İstanbul Fatih'te bir binanın bodrum katını su bastı. O dairede yalnız yaşayan bir kadın vardı ve tüm elektronik eşyası bozulmuştu, elektrikli eşyası su baskınıyla. Bir yardım derneği o kadına buzdolabı hediye etti. İçeride tadilat ve temizlik olduğu için de kapının önünde duruyordu dolap. Çalındı. Hem de güpegündüz.
Daire kapımın önünde. Dolap duruyordu kutu içinde.
O kutuyu daha açamamışken vicdansız hırsızların hedefi oldu.
Evin durumu hiç iyi değil. Nutubet içinde, farelerin içinde, akrepler içinde. Tek yaşıyorum.
Sevgi Akgöl zaten zorluklar içinde yaşıyordu. Yaşadığı evde gider patlayınca zorluk bir kat daha arttı.
Kova hastasıyım, çalışamıyorum. İhtiyaç sahibi biriyim.
Bir dernek yardımına yetişti ama Akgöl bu desteğe uzun süre sevinemedi bile.
Fatih'te bodrum katta yaşayan Sevgi Akgül'ün evi apartman giderlerinin patlamasıyla su altında kaldı. Elektronik eşyaları bozuldu. Komşuların aracılığıyla bir yardım kuruluşu ona buzdolabı hediye etti. Ancak daha kutusunu açmadan o buzdolabı hırsızların hedefi oldu.
Su aktığı için yapılmasını bekledim. Daire kapımın önünde. Dolap duruyordu kutu içinde. Üç kişi aşağı iniyorlar. Kendi dolapları gibi yani hiç tereddütsüz alıp götürüyorlar. Bir kişi de e, gözcülük yapıyor.
Daha fişe bile takılmayan buzdolabını kutusuyla birlikte sırtlayan hırsızlar hiçbir şey olmamış gibi ortadan kayboldu.
Benim canım yandı, başkalarının canı yanmasın. Bulunmasını istiyorum bu şahısların.
Polis şimdi pervasız hırsızların peşinde.